Arkadaşlar merhaba. D G S rehberim olarak yeni bir video ile karşınızdayız. Burada Ö S Y M'nin D G S yerleştirmeleriyle ilgili size bilgi vermeye çalışacağız. Doğru bildiğimiz yanlışları, e, düzeltmeniz bazında sizlere, e, bilgi paylaşımında bulunmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar X bir arkadaşımızın sıralaması iki bin beş yüz, Y bir arkadaşımızın sıralaması iki bin beş yüz bir. X arkadaşımız, e, otuzuncu tercihine bir okulu yazdığını varsayalım. Y arkadaşımızın da aynı tercihi ilk sıraya yazmış olduğunu varsayalım. Eğer ki X arkadaşımız, yani sıralaması iki bin beş yüz olan arkadaşımız ilk yirmi dokuz tercihte, çok önemli bir ayrıntı, İlk yirmi dokuz tercihte herhangi bir yere yerleşememişse otuzuncu tercihinde yerleşir ve dolayısıyla Y arkadaşın önüne geçmiş olur. Y arkadaş ilk tercihine yazmış bile olsa yerleşemez. Ee, bunu hemen size detaylı olarak açmaya çalışacağım, örneklendirmeye çalışacağım. beş bin sıralamalı bir arkadaşımız ve beş bin bir sıralamalı farklı bir arkadaşımız. Şimdi arkadaşlar beş bin sıralamalı arkadaşımız için kendimizin hazırlamış olduğu bir tercih listesidir. Bu, e, formaliteden yaptığımız bir şeydir. Aynı bölümler üzerinde gideceğiz. Şimdi yaptığı tercihler içerisinde, e, ilk sıradan başlayarak Ö S Y M bunların yerleştirmelerini sağlamaya çalışır ve bu kırmızı alanların hepsi önündeki dört bin dokuz yüz doksan dokuz kişideki rakipleri arasındaki kişilerin doldurduğu kontenjanlardır. Dolayısıyla bu arkadaşımız on beşinci tercihine kadar hiçbir yere yerleşememiştir ve on beşinci tercihinde Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'ne yerleşmiştir. Biz burada şunu baz alacağız arkadaşlar. Örneği daha rahat anlatabilmem için size. Bu arkadaşın Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nin var olan beş kontenjanının son sırasından, yani son beşinci kontenjanı doldurduğunu varsayarak, e, hareket edeceğiz. Ve artık şu anlama gelecektir bu olay. beş bininci sıralamadan sonra Cumhuriyet Üniversitesi'nin de kontenjanı dolduğu için bundan sonraki sıralamalardaki hiç kimse artık bu bölüme yerleşemeyecek. Hemen örneklendiriyoruz. Bakın beş bin bir sıralamadaki arkadaşımızı görüyoruz. Ne yapmış? İlk sıraya yazmış. Ama artık bu üniversitenin, e, beş bin bir sıralamadaki arkadaşımız da dahil ol-, olmakla beraber, e, bundan sonraki hiçbir sıralamaya gelmeyeceği, e, kesinleşmiştir. Dolayısıyla bunlar artık kırmızıya dönmüştür. Diğer Ö S Y M diğer, e, tercihlerini kontrol eder. iki, üç, dört, beş bu şekilde devam eder ve gelir.
on numarada örnek veriyoruz. Bayburt Üniversitesi'ne bu arkadaşımızın yerleştiğini artık varsayıyoruz. Şimdi bundan sonrası e, şöyle nitelendirebiliriz. Bu arkadaşımız beşinci yine sıradan ya da dördüncü sıradan buraya yerleştiyse var olan iki üç kontenjan da artık ileriki sıralamalarda serpiştirilecektir. Ama aynı olay burada da olduysa, yani yedinci sıradan son kontenjanı doldurduysa bu arkadaş artık beş bin birinci sıralamadan sonra Bayburt Üniversitesi'nin de bu bölüm bazında kimseye gelme şansı artık kalmamıştır arkadaşlar. Ee, yeni videolarla karşınızda olacağız. Esen kalın arkadaşlar.